Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz bavulunu alıp nereye gidiyor? Arkadaşlar, Gökberk Demirci düğününe hazırlandığını, sonbaharda Özge Yağız'la evleneceğini söyledi ve artık Özge Yağız'ı evlenme teklif etmişti. Bunun hakkında da sizlerle bir video paylaşmıştım. Arkadaşlar, şimdi ise Gökberk Demirci Özge Yağız'ın istediği gibi düğün olması için e, yurt dışına çıkacaktır ve Özge Yağız'ın istediği e, şeyleri alacaktır ve arkadaşlar bununla da bizlerle bazı videolar paylaşacağına söz verdi. Biz de ona inanıyoruz ve ondan gelen videoları, paylaşımları sizlerle hemen paylaşacağız. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Gelecek videolarımda görüşürüz. Sağ olun.